Herkese selam değerli haber severler. 14 Mayıs seçimleri sonrası birçok siyasiden ve gazeteciden önemli değerlendirmeler geldi. Ancak İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener hala sessizliğini koruyor. Kimi gazeteciler ve siyasi yetkililer bir takım kulis bilgileri aldıklarını söylüyorlar. İYİ Parti'den ilk yorum 14 Mayıs'ta milletvekili seçilerek meclise giren Ankara Milletvekili Adnan Beker'den geldi. İYİ Partili Beker, 14 Mayıs seçimi ve ikinci tur seçimlerine ilişkin dikkat çeken tespitlerde bulundu. Tv100 televizyonu Beker'in ifadelerini şöyle aktardı.
İYİ Parti'den önemli bir isimle karşılaştım. İYİ Parti'de milletvekili seçilen birinci sırada Adnan Beker'le karşılaştık. Biraz sohbet ettik. Dedim nasıl değerlendiriyorsunuz Adnan Bey sonucu? İkinci tura kaldı ama dezavantajlı bir tablo var Millet İttifakı açısından. Çok çarpıcı bir değerlendirmesi oldu. İYİ Parti milletvekili seçilen Adnan Beker'in. Onu notlarımdan sizlerle paylaşayım. Dedim ki nasıl olacak ikinci tur ve niye mecliste çoğunluğu Cumhur İttifakı aldı sizce dedim. Çok çarpıcı bir değerlendirmede bulundu Adnan Beker, İYİ Partili. Bizim milliyetçi muhafazakar seçmenimizin ağırlığı genel seçmen grubunda değişmedi Türkiye'de. %65'e 35'lik bir denge var. Burada milliyetçi muhafazakar seçmen HDP'nin Kandil'le ilişkisini değerlendirdi ve bir tercihte bulundu. Bizim vatandaş HDP-Kandil ilişkisi olan bir ittifaka yönelmedi. Olay bu kadar basit. Bizim de açıkçası seçmenle diyalogumuzda en büyük zorluk yaşadığımız konu bu oldu. İkinci turda da vatandaşın aynı hassasiyeti tercihinin merkezine koyacağı kanaatindeyim. Benzer bir tepki gösterir.
Oo. Yani bu bir daha önceki Adnan Peker.
İYİ Parti milletvekili seçilen Adnan Beker'in değerlendirmesi.
Peki sizce ikinci turda durum ne olur? Tarafsız haberler için abone olmayı unutmayın.